Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Andrew Tate'nin kim olduğuna bakacağız. O halde like atıp abone olduysan hadi videoya. Emory Andrew Tate bir İngiliz-Amerikan eski kickboksçu, yorumcu ve iş adamıdır. Eski bir kickboksçu olan Tate, üç kez I S K A Dünya Şampiyonu ve Enfusion şampiyonudur. Washington D C'de doğdu ve dört yaşına kadar orada yaşayıp sonra İngiltere'ye taşındı. Emekli olana kadar İngiltere'nin Luton kentinde boks yaptı. Doğum tarihi, bir Aralık bin dokuz yüz seksen altı, otuz altı yaşında, Walter Reed Army Medical Center. Kardeşleri, Tristan Tate, Janine Tate. Boy, bir virgül dokuz metre. Meslek, boksör. Ebeveynleri, Emory Tate, Eileen Tate. Doğum, bir Aralık bin dokuz yüz seksen altı, otuz altı yaşında, Washington, Amerika Birleşik Devletleri. Kendisi şimdi emekli olmasına rağmen hala fit bir vücuta sahip ve hala sosyal medyada motivasyon, alfalık ve spor videoları üretiyor. Hatta bazı iddialara göre bu videolar yüzünden hapse düştüğü de söyleniyor. Kendisi bir milyarder. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Abone olup like atarsanız sevinirim. Hadi güle güle, kendinize iyi bakın kankilerim.